Merhaba arkadaşlar, bugün oyun bedevileri ile Outlast'a başlayacağız. Oyunumuz biraz korkunç. Ben Berkay.
Ben Atilla.
Oyunumuza başlayalım. Burada e, oyunun özeti yazıyor sanırsam. E, isterseniz okursunuz. Ben gerek görmüyorum.
Bu arada çeviride bazı sıkıntılar çıktığı için Ş, I, yumuşak G gibi bazı harfler İngilizce'de olmadığından I böyle çizgi gibi görünüyor. O yüzden onları artık anlayabildiğimiz kadarıyla söyleyeceğiz.
<coughs> E, affola. <clears throat> Bir su verir misin ya?
Su.
Biraz boğazım gıcıklandı. Ya.
Tabi oyun bayağı korkunç olduğu için çığlıklar veya ne bileyim anında küfürler falan çıkabilir. O yüzden şimdiden özür dileriz. Adam, adam jiple gidiyor, depo boş.
Evet. Neyse. Arkadan
O değil de yangın mı var la orada? Ha, ışıkmış lan. Ay anasını, yangın mı diyordum. Ama şuralar sanki yanıyor gibi değil mi? Değişik ya.
gibi gibi. Oh, zoom yaptım ya zoom yaptım.
Neyse.
Kafayı sağa sola da çeviremedim. Aman ya Rabbi. Çık kırk yedi.
Çok parlıyor ya. Baya parlak parlak. Neon taktırmış adam.
Parlaklık geçik herhalde ya. Adam el frenini koparttı ya.
Hard diye çekiyor.
Evet.
Confidential. Beni tanımıyorsun, lafı dolandırmayacağım, izliyor olabilirler. Monte Massif'te bulunan Murkoff Psikiyatrik Sistemleri testlerinde iki hafta yazılım danışmanlığı yapmıştım. Şu an gizlilik sözleşmesindeki her şeyi ihlal ediyorum ama kimin umurunda, siktimin herifleri. Gerçekten güzel te- çevirmişler. Orada korkunç şeyler oluyor, anladığım şeyler, anlamadığım şeyler. Gözümün gördüklerine bile inanmak istemedim. Doktorlar rüya terapisinin daha derinlere indiğinden, dağda onları bekleyen şeyleri bulduklarından bahsetti. İnsanlar acı çekmeye başlıyor ve Murkoff bundan para kazanıyor. Bunun açığa çıkarılması gerek.
Ki bu açığa çıkaran gerizekalı da biz olacağız.
Değil mi? O öğrenme aşkıyla yana tutuşup hemen arabaya atladık geldik.
Gazeteci olmamayı planlıyorum bu oyundan sonra. Ne zoom yap. Kontrol.
Hı.
Da kontrol ediyor. Şarjım bitiyor, şarjım.
Kamerayı da gözünün içine kadar sokuyor adam ya. <laughs>
Ne? Yalnız En ince ayrıntısına kadar oyunu planlamışlar yani.
Kapıyı açınca alarm ötüyor.
Yani onu geç yani düşün artık. Neyse tamam sonra söyleyeyim. Gazetecinin not defterindeki tab buraya açıyor yani notlar ve dokümanlar açıyor.
Not.
Eğer notlar ve dokümanlara kolay ulaşmak isterseniz N harfinden notlara, J harfinden ise dokümanlara ulaşabiliyorsunuz.
O kadar şey.
Ana tamam. Buraya geldik ama bir şey yok galiba. Bilgisayarda kapatamıyoruz. Neyse.
E, bilgisayarda boş boş duruyordu.
Boş ver.
İnsan bir Counter atar ya şöyle bir oyunu falan.
Şu insanın gözünü ben Allah'ım yarabbim gidemiyoruz dedim. Korktum yani. Kapılar açmak için sol fare tuşu. Yavaşça açmak için basılı tut diyor. Sağ ile açtık. Yavrum yarpaklara bak ya. Koşalım o zaman.
Koşarak kır kapıyı.
Açar mısın kapıyı lütfen?
<laughs> Tabii ki kilitli.
Olmadı. Olay kilitli. Haliyle. Neyse. Şurada
Camdan pencereden atlamayı dene bir.
burada bir şey yok gibi ya.
Kapı, kapıyı bir dene. Koş koş koş. Ne duruyorsun? Hızlı hop. Oo.
Kilitli.
Evet ve değişik sesler geliyor. Burada kilitli.
Burası da kilitliymiş.
Demek ki diğer tarafta bir şey var. Girebileceğimiz bir yer. Burada hiç çimen sesleri falan bayağı gerçekçi yapmışlar oyunu.
Bu adam yavaş. Nefes alışverişe bak. Bak oyun cidden gerçekçiymiş ha.
Hı.
Ama yorulmuyor.
Sesler, efektler falan. Evet aslında o yorulmayı koysalar olabilirmiş ama.
Adam yorulmuyor.
Kaydediliyor. Otomatik save. Güzel.
Otuz seviye. Açar mısın dedi.
E tabii ki de yani action yaratacaklar bize.
Hop.
O ne lan? Adamın set... Ana.
Ana tövbe bismillah.
Abi ne ya?
Sol C T R L ile bırakabiliyormuşuz.
Bırak bırak sol. Şurada niye tutunuyorsun ki abi?
Allah Allah.
İn aşağıya. Ha merdiven şurada bak. Koş.
Kamerayla bakarken fare yukarı. Zoom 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 zoom. Fare aşağı.
Evet, röntgenci. Röntgen yapıyor pencerelerden.
Hmm. Sini gidisini.
Sapır. Çılgın.
Burada bir şey yok galiba. Neyse. Baba zıplarken çıkardığı sese bak.
Devam et. Hu. Hu.
Ne?
Sanki Tekken falan oynuyor da. Ha. Hu. Ha.
Aynısı Ryger Z var ya.
Aha.
Orada da çıkartıyor. Hı, hı, hı diye sesler çıkartıyor.
Herkes.
Neyse. Onu da çekmeyi planlıyorum.
Oğlum lan.
F ile görüş gece modu açılıyor. Neyse. Kapı şurada. Neyse. Pilimiz bitmesin.
Pil önemli, şarj önemli. Aç bakalım yavaş.
Yavaş açalım. Ne de olsa gizlice girdik değil mi?
Haneye tecavüz bu bizim yaptığımız. Tecavüz ediyoruz eve.
Burada bir şey yok.
Lan oğlum ne manyak bir şey lan. Kapat televizyonu, kapat. Kır o televizyonu. Allah'ım ya Rabbim ya.
Ben burada donuma sıçtım. Televizyonu kapatıyorsun. Ne yapıyorsun kardeşim mübarek ya. Anam kan. Kan var.
Hmm. Ben olsam şurada oturur bir şeyler yapardım yani.
Aha pil.
Ne gerek var gitmeye ya. Araştırıp ne yapacaksın? Her yere tahta çakmışlar bir şey. Her yer kan. Şuna bak. Duvarlar yıkılmış bir şeyler. Ayak ayak izi, kanlı ayak izi var ya.
Aa gölgemiz.
Gölge falan. Anam! Oğlum kapıyı kapattı. Orada bir şey var.
Ben gidiyorum. Ben gidiyorum ana. Lan. Ayak izi bizim mi lan? Anasını satayım. Adamlar ayak izine kadar yapmışlar. Neyse. Kaç kaç.
Orayı hiç şey yapma bence. Çünkü hiç güzel bir şey yok çünkü.
Ama orada da kan var lan.
Burada o ne? Tavanda kan var. Geç bir içeri. Ana. O ne lan?
Ne oluyor?
Pil, pili al. Pil önemli.
Ne oluyor?
Şurada oradan ne oluyor oğlum ya? Kapıyı kapat.
Buradan gitmem.
Kapıyı kapat.
Dur lan. Action yaratayım. Aa kilitlemiş.
Tabii.
Peki.
Oraya bir şey girdi, kapıyı kilitledi. Neyse kapıyı kapatma. Gelmeyin abi. Kapatır mısın?
Kapatmayacağım, vazgeçtim. Ses çıkart.
Kapattım.
Bak ses çıkartacak şimdi. Ah, mutlu musun?
Çık.
Ha mı?
Ho! Sese bak ya.
Ve kusaydım.
Tamam, diğer taraftanmış. Çıkan sese bak abi ya. Herhalde anlar insanlar bizim. Anam!
Dur. Bokunu yiyeyim dur.
Aa, fark ettin mi? Orada durdu adam bir.
He, hareket etmedi.
N P C'leri pek becerememişler ama. Orada durdu adam öyle mal mal. İşi bitti onun görevi oradaki.
Buraya gelemedim mi lan? Ee.
Uuu, bayağı yüksekmiş burası ya. Başka bir yere mi geçeceğiz? Aa, ana.
Hop.
Bu adam niye her yere tutunuyor abi ya?
Çocukken kullandığın takdirdir lan o benim.
<laughs>
Buradan düz gidilmiyor galiba.
Yok, yıkmışlar ya. Her yer darmadağın. Abi bu ana. Geçemiyor mu? Yok, kafam tava, kafa tavana da değmiyor.
Geçilmiyor. Buraya girmek istemiyorum.
Biraz tuhaf kan var orada içeride. Ki kütüphane. Aç bakalım yavaşça. Aç. Açar mısın? Anam!
Ben gidiyorum.
Oğlum.
Ben gidiyorum. Bokun.
O neydi lan?
Bokunu yiyeyim, ben oraya girmek istemiyorum. Ne olur girmeyelim ya.
Su yok mu su?
He, su iç su kendine gel. Ha, bu arada arkadaşlar part part oynamaya karar verdik. İlk partı Berkay oynayacak, ikinci partı ben. Böyle böyle devam ederek oyun oynamaya devam edeceğiz. Şimdi şuradan da bir devam edersen.
Abi ne olursun.
Suyu da döküyorsun her tarafa, vallahi süper yani. Şimdi
Camı kırıp gidelim, ben oraya girmem. Sokmayın beni oraya ne olursunuz.
ceset. Vallahi düşmüş yere.
Kıpırdıyor mu lan bu?
Yakınlaşmış, zoom yap. Yok yok, o ölmüş.
Sen arkada koyduğun müziği ben tam.
Oğlum müziklere bak ya.
Ölmüş lan.
Adamın kafası patlamış abi ya.
Kafa yok.
Ölmesinden ne yapsın ya? Kafasız mı? Hamam böceği mi bu?
Lan. Sen ne ayaksın lan?
O da ölmüş. Adamlar kesmiş kesmiş bağlamış ya. Manyaklığa bak.
Bunun da kafa yok.
Deli abi bunlar. O ne lan? Dur. Kafa var.
Kafa.
Dur. Ana gözlere bak. Of.
Tövbe yarabbi.
Dur şurada da bir şeyler var. Oğlum her yer kafa dolu lan.
Bak yalnız kelmiş.
Adamlar kelle avcılığını çok yanlış anlamış ya.
Ulan bunların hepsi niye kel? Aa, birinin saçı varmış.
Yalnız farkında mısın? Pilimizi çok çabuk bitiriyorsun şu an. O yüzden biraz hızlı ol bence.
Abi. Bileyim. Bunun da kafa yok.
İşte hepsini koparmışlar. Oo, ona ne yapmışlar öyle ya?
Ananı
Anam. Hı, yaklaş bir ona.
Alt yazıyı açayım ya.
Ka- kazanamazsın. Onlara savaşamazsın diyor.
Aa, savaşamaz.
Aç bakalım bir.
Alt yazılar açayım.
Yok. Alt yazılar sorunlu galiba.
Ha.
Güvenlik kapıları diyor.
Kapılar güvenlik şeyinden açabilirsiniz. Tamam.
Abi adamı götünden sokmuşlar.
Roket. İçerideyim. Her yerde ceset var.
Hı.
Kan.
Yanık işaretler, kelleler ne? Barın arkasındaki şişeler gibi dizilmiş. Ölü Markov bilim adamları tavanda asılı rozetlerine Markov gelişim, gelişmiş araştırma sistemleri yazıyor. Markov uzun süredir M Ö Hayırseverlik Derneği sömürüsüyle para kazanıyor. Kahrolası üçüncü Dünya ülkeleri gibi milyar dolarlar ile oynuyorlar. Markov deli insanlarla dolu bu binadan para kazanmayı nasıl düşünmüş olabilir? Domuz gibi bir insanın üstüne oturtulmuş bir çeşit özel harekat polisi var. Şişin bu arada. Buradan hemen çıkmam gerektiğini söyledi. Sonra da öldü. Geldiğim yoldan dönebileceğimi bilsem çok sevinirdim. Vay be. Evet, esas macera şimdi başlıyor.
Bak burada da kafa var. Bak kafalara bak.
Adamlar resmen o ne?
Allah. Bu ne lan?
Abi adamın gerisi yok ya.
Bağırsak. Adam kokoreç çıktı Rıza baba. Biz kapıyı bulduk.
Vallahi adamlar kesip kesip koymuşlar oraya.
Bismillah. Ne oldu?
O ne lan?
Ne oldu?
Dur. Orada bir şey var.
Kapat abi kapat.
Tamam.
Kapanmıyor ya.
Girecek yer yok ki başka. Oradan devam edeceksin.
Kapanmıyor.
Şey yap. Oradan geç bir.
Kapatmam.
Geç oradan, devam et. Ay burnum da çok kötü ya, hastayım. Uf.
Tamam, kapıyı kapatmış gitmiş. Lan.
Yok orada bir şey yok gibi. Bir git bakalım. Belki o odada bir şey çıkar.
Anlaştı.
Aa, kan. O ne?
Kana bak.
Kol var abi. Klozetin içine kol atmışlar ya.
Anam.
Aa, pil bitiyor. Devam et.
Ay çıkırttım. Dülüp sesini.
Pil de azaldı iyice. O büyük şey şuraya girdi.
Adam buraya girdi değil mi?
O yüzden buradan hızlı geç bence. Şey yapma orada.
Götüm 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 götüm. Götüm götüm gidelim şuradan ya.
Ha, şuradan sanırım yan geçeceğiz. Ondan.
Lan ne oluyor lan?
O. Oo, tipe bak. O ne lan?
Xbox olsa sevilmez.
Oha.
Tipini siktiğim otuz bir olsa çekilmez tip ya.
Abi adam direkt fırlattı. Ha, ışık geliyor.
Bir saniye dur dur. Şarkı mı söylüyor?
Mırıldanıyor. Oha, tipe bak.
Who are you, then?
Ben bana ne olmuş? Ne diyorsun sen ya?
Who are you man diyor. Sen kimsin diyor. Who's the hell are you?
Ha, o doğru.
Who's the hell are you? You fuck.
I... I see. Merciful God, you have sent me an apostle.
Ne görüyorsun?
Guard your life, son.
Abi ne manyak bir şeysin.
You have a calling.
Sen nesin ya? Peder gibi bir şey.
Bilmiyorum ki. Tanrı manlı bir şey dedi.
Hmm.
Oğul dedi. Ne oluyoruz anlamadım ya.
Ya peder yani İsa Cart böyle.
Ha, çözemedim.
Sen git şarabını iç abi.
Kafa bulanıktı.
Ne yapıyorsun sen burada ya?
Neyse. Kana vahşete bak.
Oo, cesetler.
Oo.
Ne akıl hastanesinde Drot.
Bir saniye.
Cressel'dı. Ne? Gospel.
Bilmiyorum.
Hmm.
Neyse.
Çok değişik bir şey yazıyor.
Sen.
Döküman geldi.
Not mu döküman mı?
Yok.
Döküman geldi.
Döküman galiba. Yok, bir şey gelmemiş.
Yo. Niye tep dedi o zaman?
Ne kaydediliyor demek. Bir şey oldu galiba.
Bilmiyorum.
Ya.
Arkadaşlar, e, bugünkü video eğer oyun istekleriniz olursa videonun altından bize bildirebilirsiniz.
Bu
Görüşmek üzere.